Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında başka bir bilgi videosu ile birlikteyiz. Arkadaşlar Discord yedinci yıl dönümüne özel yeni bir etkinlik düzenliyor. Lakin etkinlik Discord uygulamasına değil, tarayıcıdan girdiğiniz zaman gözüküyor. Örneğin mesela Discord uygulamasında buraya geldiğiniz zaman burada hiçbir alt yok. Lakin tarayıcıda, Görkem sen aç kullanıcı yerine. Tarayıcıda parti modu diye bir şey var. Parti modunu etkinleştirdiğimiz zaman böyle tatlış efektli bir şey çıkıp size konfeti patlatıyor. Arkadaşlar e, detaylı anlatacağız. Şimdi başarımlar var. Görkem başarımlara gir. Bir sürü başarımlar kazanıyorsunuz. E, bu yüzden dolayı benim düşüncem şu ki bu tarayıcıda değil normal uygulamaya da gelebilir. Çünkü diyor ki başarımları kas ve arkadaşlarına hava at. Yani arkadaşlara hava atacak bir şey ise uygulamaya geleceğini ben düşünüyorum şahsen. Ee, Görkem özellikleri bize göstersene.
Özellikleri gösterelim. Şimdi zaten çok bir şey yok. üç beş parça bir şey eklemişler sadece. Ee, bu chat'e yazı yazarken ne kadar combo yapacağınızı gösteriyor işte. Bunu yüksek de tutabilirsiniz, düşük de çok önemli değil bu. Bu combo yaptıkça ekran sarsıntısını açıyor. Buradan da ekran sarsıntısı oranını düşürüp arttırabiliyoruz. Ee, yazı yazarken böyle grafitiler falan fışkırıyor. Onların da ayarı var. İşte ne kadar büyüklükte çıkacağı, yoğunluğu falan.
Ne kadar
Ekstra olarak sese girdiğimizde böyle konuşurken titriyor. Ee, yayın açtığımızda dur şöyle yapayım.
Kör oldum, kör oldum.
Heh. Böyle yayının üstüne girdiğin zaman grafiti çıkıyor. Bu kadar. Başka özelliği yok.
Yani arkadaşlar e, daha detaylı bir şey yok. Ama sizin bildiğiniz detaylı bir şey varsa altta yoruma yazının. Hem biz faydalanalım hem de yorum okuyan değerli arkadaşlar faydalansın. Ve Görkem ben bir şey merak ediyorum. Niye böyle cins cins şeyleri bulup getiriyorsun bana?
Ben bulurum.
Arkadaşlar Discord e, Nitro kullanmadan etiket değiştirme diye bir, bir şey buldu bu akıllı kardeşimiz. YouTube kanalında mevcut. Girip bakabilirsiniz. Nerede antika, cins, saçma sapan şeyleri bulup getiriyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, hepinizi seviyoruz. Umarım sizlere biraz da olsa bir bilgi katabilmişizdir. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsin. Hoşçakalın. Görkemciğim var mı bir diyeceğim bir şey?
Yok. Görüşürüz.
Öpüldünüz. Zınk.